Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombie Invasion oyunumuzun ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün bunu tekrar çekmek istedim. Biliyorsunuz bunu dün çekmiştik. İzlenme yönünden çok bir şey olmadı ama arkadaşlar gerçekten beğeni yönünden bayağı hani onun üzerinde hani like aldı. Bayağı yani like olarak iyi yani izleyenlerin bir kısmı büyük çoğunluğu yani videonun istatistiğine göre. Bayağı ve bir videosunu hatta birkaç videosunu daha çekmek istiyorum. Bunu birkaç tane daha arkadaş video önerisi yaptı. Yani bir oyun önerisi yaptı, yazdı. Onlara da bakacağım arkadaşlar, böyle hoşuma gidenleri, sevdikleri tabii ki de. Zaten siz eğer bir oyun önerisi yazdığında şöyle yapıyorum. Bir oyun önerisi yazdığında mesela oyun ismi şu şu diyelim mesela, herhangi bir oyun işte gidiyorum bakıyorum. Böyle oyunu böyle hani görünümü işte bir de videolarına falan bakıyorum. Hoşuma giderse gameplay videoları falan oluyor mesela. Hoşuma gidiyorsa kendim çekiyorum. Hoşuma gitmezse kendim çekmiyorum. Zaten belirtiyorum yani hani oyun önerisi, oyunu yazan kişi hani ben sevmedim, pek hoşuma gitmedi falan ya da daha önceden biliyorsan falan. Öyle arkadaşlar. Eğer videoyu izledikten sonra bu arada beğenirseniz like atmayı, kanalda servis yapın. Onu unutmayın. Tekrar adında bu arada bir yeni seriye başladık. O videoyu kaçırmayın. Yani izlemediyseniz size kaçırmayın diyorum. Zaten attım. Bir de Minecraft videosu gelecek yine bugün. Yine köyde olacak. O yüzden yine internet sıkıntısı olabilir ama olmaz dedi bana. Bilmiyorum, yine gitmiş arkadaşlar. Bir 3 gündür bir şey kalmadık. Artık inşallah yarın diyor. Bir de gece gelecek. Gece bu arada Slender'da değil abi. Gece Slender'da farklı bir oyun çekmek istiyorum. Yani gece farklı bir korku oyun çekmek istiyorum. Yani Slender'lardan ya çekmediğimiz tabii kaldı böyle ama böyle çok da kalmadı yani çekmediğimiz. Bir iki tane falan oyunu kaldı galiba Slender'da da çekmediğimiz oyunu galiba. Tam bilmiyorum. Neyse işte onu ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi tuzak satın alma aleti falan var. Ben silah almaya çalışacağım bu bölümde. O yüzden kasalım arkadaşlar ve devam edelim. Ben video dışı bir 9. geceye geçtim. 9. günü geçtim. Bunlar zorlu zombileri kafaya nişan almalıyım. Bunlar zorlu zombiler. Hadi bakalım kafaya nişan al. Zorlu zombi derken ne demek zorlu zombi? Gel lan buraya. Hop kafa. Aa! Terbiyesiz. Ayıp ayıp ayıp. Oğlum. Bir dakika sesi kısa bir tık daha. Oğlum. Oha ölmüyor, ağzını kırayım. Abi ölmeyen zombi yapmışlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ya bunlar da var ya çok seri yaklaşıyorlar. O da çok sıkıntı oluyor tabi. Öl öl öl. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle hemen diğer tarafa. Kafaya zaten adam öldü, ağzını kırayım direkt yani. Bu silah demek ki bayağı ona dezavantajı gibi bir şey. Kardeş sen de öl. Abi öl. Tamam çok güzel. Arkadaşlar bu oyunun aha güzel bizim silah şey de iş yapıyor. Adam iş yapıyor. Köpeğimiz iş yapıyor. Lan köpek misin be? Buna isim koyalım arkadaşlar. Bunun ismi bence ne olsun biliyor musunuz? Biz Ne koyalım biz bu köpeğin ismini? Ne koyalım? Savaşçı köpek. Ya çok basit bir şey olmasın ya. Ne koyabiliriz arkadaşlar bu köpeğin ismini? Bence bu köpeğin ismi Gece Doğa, Gece Kurt, Gece Savunucusu. Ama gece şey yapmıyorsun. Zombi savunucusu olsa hadi zombi iti mi? Çok saçma şeyler oldu arkadaşlar. Neyse Karabaş diye <laughs> geçelim yani bu kadar. Karabaş oğlum. Karabaş'ımızla beraber. Karabaş da çok basit oldu neyse. Çok güzel arkadaşlar. Gün 10'du. Tamamladık. Her bir gün bir gece savaşıyoruz, bir gündüz savaşıyoruz. Oyunun zaten mantığını, hani buradaki mantığı anladım. Şimdi Deagle, yok lan Deagle istemiyorum ya. UMP'ye kasacağım abi, yok. Deagle'la benim zaten şu an işim yok. Satma diye bir olay da yok arkadaşlar. Gün 11'den devam ediyorum. UMP'ye kasabilir miyiz? Ama cidden bana bunları birisi mi gönderiyor? Valla oğlum bizim karakter de ne kadar sorgulayıcı bir insan ya. Her bölümde fark ettiyseniz sorgulansın satayım sorgula. Şöyle bir yukarı çıkacağım. Adam falan nerede oğlum? Burada zombi olması lazım. Geliyorlar. Öküzler. Okey. Arkadaşlar geçen işte ilk videoda abi bir yer var tamam, hatta yorumlara yazmış bir arkadaşımız. Ben korkmam falan demiştim yani. Abi orada bir korktum. Abi geceki Slender videosunu o kadar korkmadım abi bu arada. Ya vallahi oyunu bitirecektik Slender Forest işte akşam gece çektiğimi, onu da izlemesi tekrardan söyleyeyim, izleyebilirsiniz. Bayağı güzel oldu. Abi en iyi gittiğimiz tek seferde çok güzel oynadığımız oyun oldu. Lan kaç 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 aralardan kaç. Oto nişanın bu şeyi var abi. Siz zombilerin üstüne sürüklüyor ya. Bak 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 görüyor musun değil mi? Oğlum sal beni ha. Çekerim Deagle'ımı. Deagle değil de. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Oğlum dur. Kardeşim ben. Ama sen de var ya öyle bir yere nişan alıyorsun ki oğlum bacı kafaya isabet etsene. Şey nişan alsana isabet etsene diyorum. Dediğimi de anlat, saçma şey yapıyor bunlar. Çok güzel kaça bu gitti. Gitti güzel. Öyle artık. Ha çok güzel. Bunu da öldürdük. Birazdan normal tabanca geçeceğim. Tak. Oy köpeğim buraya gelmiş. Köpekten korktum. Abi acaba farklı zombi şekilde gelecek mi? Mesela köpekli zombiler falan gelir mi acaba? Onlar mesela köpekli zombiler benim köpeğimle kapışsın mesela. Öyle şeyler olacak mı acaba? Sen de alt ettikten sonra zaten gün bitiyor herhalde. Gün 11'de tamamladık. Abi bayağı sarıyor oyun ya. Harbiden bayağı sarıyor oyunu. Ya gerçi hangi korku oyunu? Bir aklımda şey var. Rahibe var ama hiç çekmedim bir korku oyunu arkadaş. Hiç çekmedim yani. Hayatım oğlum o kadar şey. Yani hiç çekmedim bu korku oyunu. Ya ben yine Slender'den çekebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Benim işim belli olmaz. Siz benden haber bekleyin sadece yeter. Ama o silah kalsa ne yaptım lan? Oyna oyna. Neye ayrıldım oğlum? Şimdi tekrar gece savaşıyoruz arkadaşlar.
Evet şimdi. Burada tabii bayağı 3 tane şey var. Çok bir şey değil ama silahlar da. Abi zaten bunu almak çok şey de UMP'yi de yani alırız da ya. Gerçi şu anda ya tuzaklı da çok bir şey yok. O yüzden hani tuzak alayım diyorum. Bariyer yapabiliriz de bariyeri de çok şey yapmıyorlar. Yani ev yükseltme diyor abi. Ev yükseltme de ben şu anda kasayım. Hiçbir şey almıyorum arkadaşlar. Ben silah kasayım. UMP'yi alayım. UMP'den sonra UMP şeyin yerini alabilirim. Şu tabancanın yerini alabilirim yüksek ihtimal. Direkt yani hasarı falan yüksek, tamam mı bu tabancanın da. Öyle yaparım gibi geliyor. Ya iki tane farklı taramalı silahım olsun istiyorum yani. Açıkça söyleyeyim. Şöyle. Oğlum öl. Ağzını kırdım. Öl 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 öl. Ulan bir tane zombi de uğraştırıyor, ağzını kırayım. Dur korkutma beni. Oğlum öl. Sen de öl. Okey. Benim arkamdan bir anda çıkmaya da kardeşim onu hiç sevmiyorum ya. Okey. Tamam, kafasına kafasına kodumunun çocuğunun, tamam. O birinci videodaki gibi yapmayın abi. Ne yaparsanız yapın, tamam mı? Birinci videodaki beni korkutmayın. Oğlum bacağına sıkınca hiçbir şey olmuyor ya valla. Oo çok güzel. Gelme lan üstüme. Gelme lan. Oğlum bu çok geliyor, dur. Kaçalım. Kaç kaç. Oğlum sinek yürü git lan. Arkadaşlar sinek gelip duruyor. Oğlum sağ ol beni oyun bak. Öyle de yapma işte. Ben biraz şu diğer taraftakileri halledeyim. Yani şu anda hani herhangi bir günde zorlanmıyoruz yani, hallediyoruz ama zombiler tabii yavaş, bir de o hani o köpeğim elelim var. Oğlum köpek misin, elelim var valla. Barikatlar çok bir sıkıntı yapmıyor. Şuradan da bir tane geliyor bak, uzaklardan gördüm seni. O arkamda büyük bir zombi yanı var. Abi ben onu öl kardeşim. Öl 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 ha. Lan öl. Lan ağzını kırayım, dur korktum. Abi tuzağa gelsenize siz, bir tuzağa gelin bir. Tuzağa gelsenize bir tuzağa gel. Şuraya bir tuzağa gelsinler ya. Vallahi tuzağa boşuna yapmış gibi hissediyorum ya. Köpek şey bitti ki. Ay gel sen de öldüreyim ya. Ya tuzağa boşuna yaptık ha. Vallahi tuzağa boşuna 750K K diyorum. Normal para verdim işte. Abi para kaç, neyse bir kere daha oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra UMP'ye para alabiliyoruz. UMP para alabiliyoruz ne demek ya? O kimdi? Beni bu kadar kolaylıkla kandıramazsın. Kim geldi ki oğlum daha demek ki gece? Biri mi geldi lan? O kimdi falan diyor. Neyse. Gel bakalım. Abi. Şöyle. Ateş etme butonu öyle bir yere koymuşlar ki bastım mı algılamıyor. Onu ayarlayamıyor mu bana abi ya?
Ayarlayamıyoruz. Biraz daha yukarıda olması lazım ateş butonunun. Vuramıyorum oğlum bak. Bu arada hasar da veremiyor salaklar. Bir türlü vuramıyorlar. Bir vuracaklar vuramıyorlar. İyi, çok ağzıma tükürttürmeyin benden önce. Gel kardeş. Al. Al al al. Ağzına ağzına vurayım. Normal zombiler 3-4 vuruşta gidiyor. Hatta 4-3 vuruş direkt gitti. Tamam şimdi. Abi şu tuzağa bas, gözünü seveyim bas ya. Aa aynen tuzağa bu basar gibi geliyor. Allah belanı versin. Abi tuzağa gel bas lütfen, bir şey yapın. İşte bu. Ha tuzak. Aa, süresi varmış tuzağın. Hani hemen olduktan sonra bu diken tuzağıymış. Ben bombalı bir şey sanıyorum. Oğlum arkadan da zombi geliyor, dur. Güzel. Okey. Okey. Gel. Gel. Hay senin ateş butonunun olduğu konumuna edeyim ya. Tamam. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel gel gel. Allah belanı vermeye köpek. Köpek halletsen onu. Tamam. Zaten başka da öyle etraftan gelen seni gel normal şeyle öldürelim. Bam bam bam. Öldün. Öldün çık. Öldün çık. Heh. Güzel. Tamam arkadaşlar burayı da bitirdik. Öl sen de. Oy gün 13. Ve tam 13 dakikada arkadaşlar 3 günü bitirmiş olduk. Güzel. Evet. 10, 11, 12, 13. Hatta pardon 4 gün. Onu da sayarsak 4 günü doğru. 4 günü bitirmiş olduk. Hadi bakalım şimdi. Evet paramız birikti arkadaşlar. Silahlardan diğerini almayayım değil mi? Ona çok var. Satın al diyorum UMP'nin de. Glock'a göre hasar daha fazla zaten ya. Aynen. Ateş hızı da Glock'a göre daha fazla. Sadece doğruluğu biraz şey, onun içinde hiçbir şey olmaz. Abi donat diyeyim. Birinciliğe aynen şuna geçeceğim. Dur. Aynen. Şimdi tamamdır arkadaşlar. Doğru olarak donattık. Şimdi geri kalan da o zaman bir tane daha tuzak yapalım. Bir tane daha tuzak yapalım. 3 tane de tuzağımız olsun. Hadi bakalım. O tuzak bayağı... Abi ben eve çekilsem aslında evle bayağı... Oo, bu arada lazerimiz falan da var. Evle bayağı hallederim ha. Valla. 3 tane tuzağım var abi. Geliyorlar. Diken bir giriyor zaten millete. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok güzel. Dur bakalım deneyelim. Oo güzel. Burası UMP ya. Hasar da zaten fazla. Güzel. Abi normal nişan almadan ateş edebiliyoruz değil mi? Dur. Bunda da aynı şekilde. Aynen ya. Nişan almadan ateş edeceğim. Nişan almadan ateş edeceğim. Gel bakalım. Pa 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 pa. Güzel. Ta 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 ta. Çok güzel. Ağzını kırayım. Zombi geldi sandım. Dur. Korktum bir anda. Şöyle. Çok da sabit kalmayayım. Arkadan biri gelir şimdi.
Abi çok güzel. Tamamdır. Ya tuzağa şöyle biraz eve çekilip biraz defansif oynayacağım. Ya gelsinler şöyle. Gelin ağzını kırayım. Hadi yiyorsa gelin ha. Yiyorsa gelin hadi bakalım. Salıyorum birazcık. Gel şöyle tuzağa biraz geçin ya. Vurma vurma, ateş etme, ateş etme. Ağzını kırdım çocuğu, dur o kadar yaklaşma. Lan diken, ah diken işe yaradı, güzel. Gel oba çok güzel. Abi efsane ya. Diken harbiden iş yaptım. Okey. Öl sen de. Tamamdır. Abi valla butonu, ateş etme butonu çok kötü yere koymuşlar ama ona rağmen yine tamam alıştık. O kadar kötü değiliz. Okey. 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 Tamam bitti. Bir tane tuzakta salak kalmış ama salağı da indireyim. Zaten köpek indiriyor ve evet bitti. Ha bitmedi. Ha burada varmış bir salak. Gün 14'ü de bitirdik arkadaşlar. Ve Allah hep aynı sayıda zombi gelmeye başladı. Hatta hep öyleydi yani, başladı diyorum ama hep aynı zombi geliyor yani. Neyse benim için herhalde bu 30'larda 40'larda artık işler zorlaşır. Arkadaşlar ben full tuzağa veriyorum. Tuzak ver, tuzak ver, tuzak ver. Hiç barikat çünkü abi barikat veriyor ama barikat yani ya barikat yaptık ama barikattan daha çok barikat bizim işimize engel oluyor. Çünkü tuzak yapar. Hani şimdi tuzak yap barikat yaparsak tuzağa gelemeyecekler, daha kötü olur. Ama bilmiyorum tabii ki yine barikat yaparız ama ben şimdi tuzağa yoğunlaştım. Her yer tuzakla yapacağım. Ben evet hatta bu oyun full evde takılalım. Ha buradan mermi de alabiliyorduk. Hiç mermim bitmedi ki ha. Mermi sıkıntısı çekmedim ki. Arton arton berdan mermi alıyoruz. Evet. Bunun içinde. Güzel. Full buradan oynayacağım abi. Gelsinler ağzını kırayım. Her yerde tuzağım var zaten. Şurada. Sadece şu öküzü öldürebilirim. Dur. Aynen. Gel. Oha! Hayır! Allah öldüm galiba. Abi tuzak tek atmadı ona. Abo. Abi benim adam öldü mü? Ha ölmemiş, tamam uzakta. O bu yok lan, bu sefer daha zor geldiler. Benim şu ağzıma tüküreyim. Hep aynı sayıda geliyorlar dedim. Sayı aynı da ama daha zorlu fazla geldi yani. Abi adam gibi nişan alır mısın? Gözünü seveyim yani. Adam gibi nişan al. Lütfen adam gibi nişan al. Şöyle gelin abi. Okey. Biraz da diğeriyle şey yapalım. Okey. Lan ölmedi galiba. Ha yok ölmüş. Okey. Beni sıkıştırmasınlar da şunlar. Okey. Okey. Tamam. Arkadaşlar o iyi tamam ya, bu videoda öyle jumpscare yemedik. Yemek de istemiyorum zaten. Öl lan sen de. Öl sen de. Evet, seni köpek öldürecek zaten. Hop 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 hop. Artık öldür köpek sen de. Ha bu arada geçen video söyleyememiştim bunun ne yapıldığını arkadaşlar. Ulan adamla sıkabiliyor muyum? Adamla sıkınca bir şey olmadı. Şey tarafından yapılmış. Ya ben bu oyunu yine neyden yapıldığını unuttum ya. Geçen video ben söylemeyi unuttum. Şimdi git söyleyeceğim arkadaşlar, bir dakika. Şu günü geçelim. Anam anam anam. Öl sen de. Tamam gün 15'i de tamamladık. Son bir gün daha önce ama ondan önce arkadaşlar ben size ne tarafından yapıldı yani hangi şeyden yapıldığını çünkü söyleyeyim çünkü geçen video söylemeyi unutmuşum.
Arkadaşlar Made with Unity, yani Unity tarafından yapılmış. Bu Flash oyunları falan yapan zaten illa Unity'yi görmüşsünüzdür. Unity oyun motoru tarafından yapılmış. Şimdi arkadaşlar ben her yere yine tuzağımı döşüyorum. Bak tuzak 750 750. Ulan her yere tuzak döşedim insafsız gibi. Abi full tuzak. Ne kadar süre hayatta kalabileceğimi düşünüyorsun dersen seni. Düşünüyorsan seni. Zombi lider gelmiş. Lan. Zombi lider nerede? Zombi lider gelmiş lan. Bunlar normal zombi değil mi? Öl lan. Öl oğlum. Ağzına kırdım zombisi. Abi zombi lider diyor. Sen de git. Tamam. Abi şöyle eve çekilelim oynayalım. Zombi lider mi gelecek abi? Ne olacak? Ya da öylesine mi konuşma mı geçti? Yani bize haber falan mı verdi? Kendisi gelmedi de. Arkamda zombi var. Hissettim yani. Ve doğru hissetmişim. Ağzını kırdım abi. Hemen eve çekil. Lan oğlum nişan tamam lan tamam oğlum Slenderman gibi bu da. Bir dönmüyor ya karakter. Tamam gel. Nişandan bırak abi. Şöyle birazcık şarjör alalım zevkine. Hop oba oba. Güzel. Diğerine de almış oluyor mu lan bu şekilde? Şöyle aldım. Yok. Ananı avradını oğlum. Ya gider ayak yine jumpscare'i attılar şerefsizler. Şerefsizler yine jumpscare attılar. Oğlum ölün. Tamam. Oy arkadaşlar ya. <laughs> Ağzını kırdım zombileri. Ölün lan. Ölün lan. Oğlum öl. Bir olan bir canımı götüremiyorsunuz lan. Bir tam vuruyor gibi oluyor. Vuramıyor. Salak zombiler ya valla. Gel gel. Gel. Ağzını kırdım. Ben böyle böyle gide gide hepsini temizlerim aslında ya. Tamam. Tamam arkadaşlar bugün de başarılı şekilde geçtik sayılır. Ulan hala kolay ama yani genel olarak kolay yani zorlanmıyoruz yine. İlk başta o siyah zombiler geliyor. Onlar ağır olduğu için onlar bir sıkıntı yaratıyor. Onun dışında rahatız yani. Evet. Bugün de geçtik. Evet. Yani birkaç bölüm daha çekerim. Yüksekte bu oyunda salar. Çünkü yani tekrara başladı oyun yani. Hani çünkü hep aynı şey aynı şey. Yine arkadaşlar ben her yere tuzak döşedim abi. Her yere tuzak döşedim. Kaç tane? 10 tane, 15 tane, 20 tane. 15 tane falan olmuş herhalde. Tuzağımız oldu. Bayağı iyi oldu. Neyse. Videoyu da bitireyim abi ben barikat falan boş ver abi. Full, full tuzak alalım yani. Daha iyi. Eğer video beğendiyseniz like atmayı kanalda serseri abone unutmayın. Akşam gelecek videolardan da haberdar kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Bu arada XP 1400 14700'e 19 514.700 diyor. Onda da ilerlemişiz işte. Kendinize bakın. Bay bay.